Selam yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bugün arkadaşlar söz verdiğim gibi bin beş yüz like'ı doldurduğunuz için ormanda Warwick kışkırtma çekiyoruz. Ve çok da güzel bir kışkırtma olacak. Bu sefer konsepti birazcık değiştirdik çünkü daha eğlenceli olması adına. Yanımda ZedTLegends Mehmet kardeşim var. Onun da YouTube kanalı var. Mehmet hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar şimdi bu arada chatte lütfen on beşte F F verin yormayın tarra yazmış arkadaş. Ee, bakalım öyle mi olacak. Şimdi mevzumuz şu arkadaşlar. Mehmet topta yalandan adama bir iki kere ölecek. Her öldüğünde de adama yalandan trash talk yapacak. Diyecek ki işte ben seni keserdim. Bedavadan kestin, lag vardı, internetim gitti, şöyle oldu böyle oldu diye hep böyle yalandan trash talk yapacak. Her seferinde de adamı tahrik edecek. Diyecek ki bu lane'i alacağım, bu lane'i ben kazanacağım, göreceksin diye adamı böyle tahrik edeceğiz arkadaşlar. Sonra ikiden sonra ya da üçten sonra artık bilmiyorum ki ikiden sonra yaparız artık bence. iki kere ölse kafi olur diye düşünüyorum. Sonra adamı tekme tokat döveceğiz arkadaşlar. Bakalım, evet Nasus arkadan geldi. Neti gitti, vurma. Nasus vurma. Bakalım ne kadar delikanlı bir yandan da görelim. Vay vay şerefsiz. <laughs> Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar Nasus acımadı. Bize de birazcık güç verdi Nasus'un böyle acımasız davranması. Onlar benim redimi aldılar acaba ya. Koşup öldü mü la diyor. Dur sen dur sen bekle. Bekle bakalım. Nasus. Adamın neti gidiyor. Yapma. <laughs> Tamam. <laughs> Yaz aynen, pingim çok fazla. Niye vuruyorsun şerefsiz falan yaz. Dedim size on beş F F diyor. Oo tamam güzel. Zevkli, <laughs> zevkli bir maç olacak. Sen ne yapıyorsun lan? Ne oluyor?
Ha?
<laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun? Benim ormanıma giriyorsun. Hayırdır ya? Ignite aldım arkadaşlar. Sırf Master Yi'yi görünce dedim ki yanlış olmasın, bu bize sıkıntı çıkar. Aa Nasus buraya gelmiş.
Aha nasıl? Ben de geliyorum.
Gel bakayım Nasus kardeşim. Şöyle bir gel bakayım Nasus kardeşim. Ben sana vurma demedim mi? <laughs> Fırnık. Nasus sana vurma demiştim. Evet arkadaşlar güzel bir başlangıç oldu. Mehmet onu kışkırt.
Öyle kışkırtacağım zaten.
Kış, kış, kışkırt onu.
<laughs> Oo, yaşamayacak.
Çıl <laughs> onu kışkırt ki çıldırtalım onu. Artık beni alamazsın lane'de falan yaz. bir v birde seni keserim falan da mesela. Arkadaşlar benden hangi hero'larla kışkırtmamı istiyorsanız onu videonun altında yorumlara yazabilirsiniz. En çok like alanlardan bir tanesini mutlaka seçerim. Warwick kışkırtması benim aklımda yoktu. Normalde ben kışkırtmaları biliyorsunuz Shaco ile yapıyordum. Ama Warwick'i biri söyleyince dedim ki tamam ya olur. Mehmet hazır mısın stun atmaya?
Hazırım abi.
Hadi bakayım.
Aa, C C'ye sokamadım. Tamam, sıkıntı değil.
Tamam sıkıntı yok. Bak şimdi ben yazacağım.
Nice.
Çocuğu elleme <laughs> demiştim. Bak Nasus. Ryze benim karım lan.
Simay benim karım lan.
Döndük arkadaşlar. Şunu aldık, şunu aldık. Nasus çocuğu kesme, neti gidip geliyor. Ben böyle yazdım Mehmet. Şimdi taktiğimiz şu, taktiği değiştiriyoruz. Sen netin gitmiş gibi davranacaksın Nasus'un önünde. Seni kesmeye çalışırsa ben W'ye basıp Allah ne verdiyse koşacağım.
Tamam.
Bir anda girişeceğiz ona, tamam mı? Vurma Nasus. Adamın neti gitti. Yine. Vurma adama. Oğlum burada ward var herhalde. Ben gözüktüm. Master beni gördü. Neyse ben şöyle gidiyormuş gibi yapayım.
Master bu taraflarda olmasın?
Sen şurada, sen şurada ne yap biliyor musun bak. Şş, tam şurada farmı tankla. O vurmaya geldiğinde Mehmet, Mehmet başla, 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 başla. Mehmet başla.
Öldü öldü o.
Gel buraya gel. Gel adi şerefsiz seni. Sakın ölme Mehmet, sen sakın ölme.
Tilt olacak mı biraz sonra?
<laughs> Ben tilt oldum. <laughs> Oynarken ben tilt oldum.
Işından almış. Aa, direkt bitkinlik almış.
Onu var ya. <laughs> Onu onu bu taktikle bitireceğiz. Arkadaşlar bu hani böyle kedinin, kedinin önüne yemeği koyarsın sonra <laughs> çekersin ya, şu an yaptığımız tam olarak o. Ben hemen gideyim bir Drake'i alayım. Şu Drake önemli çünkü. Ulti cooldown'u veriyor.
Aynen.
Ondan sonra hemen sendeyim tekrardan.
Bak buraya var tatlı direkt.
Hemen ben bir resetleniyorum. Ulan botta ne oluyor? Ulan çocuklar öldüler lan. Dur şuradan ben bir şunu bir koparayım ya.
Ha, redini alıyor galiba.
A few moments later.
Abi gerçekten mi ya?
Ah be.
<laughs> Abi böyle bottan ölemezsin ya. Ben de gittim bu arada botta bir kill verdim ki hani psikoloji, moral, motivasyon. Söveceğim olmayacak V V ne diyeyim sana. Kankam dur şimdi bak, adamlar A F K kalmasınlar diye yapıyoruz. Aa benim red'im alınmış.
Evet evet, redini çaldı. Vadiye girmiştir hatta bunlar.
Bak sen şerefsize bak. Aa Mehmet koş, Mehmet koş.
Hmm, ha.
Koş koş koş.
Koştum. Koştum abi, koştum. Arkandayım.
Tuttum bunu. Mehmet yapış.
Yapıştım abi. Aa, kesemedik.
Alamadık da nasıl söyledim? Tamam nasıl söylesin ya. Mehmet or orada bekle.
O dalar mı sana?
Aa, daldıracağım ben kendime.
<laughs>
<laughs> Dayanamadım.
Bunu da yemezsin be.
<laughs> Dayanamadım.
Şuraya bir T P geldi bu arada abi.
Dedi ki herhalde şey, aha Nasus gelmiş. Dövüyoruz mu bir daha bir tur daha?
Mana yok ki.
Mana yok mu o zaman kaçalım. <laughs> Seni görünce gidiyor zaten. <laughs> Çocuk, Çocuk seni görünce arkasına bakmıyor. Aha ya mide mide o atmış bak. T P var mı sende?
Yok. T P lane'e kullandım az önce. Ha? Oha! <laughs> Figüre bak sen.
Bak şimdi bak, öldürüp üstünde böyle yapacağım.
Şu anda gerçekten kendimden iğreniyorum ama bir yandan da tam olarak sizin istediğiniz içerik olduğunu o kadar eminim ki. Abi adamı kışkırt, abi adamı çıldırt, abi adamın psikolojisini boz, abi delirt adamı. Tam olarak istediğiniz gibi arkadaşlar. Ve ne hikmettirse iki maçtır, son iki kışkırtmadır karşımıza Nasus geliyor ya. Gel bakayım buraya. Gel sen gel.
Ha geldi buraya.
Ne oldu lan? Tamam, nerede senin oğlan? Çok iyi, koşuyorum.
Vallahi ben dümdüz kestim.
Uçuyorum uçuyorum. Uçuyorum uçuyorum Mehmet.
Tamamdır.
Geldim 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 geldim. Nerede o?
Seni gördü galiba.
Aynen. Aynen Mehmet kaçıyor, koş koş, peşimden gel.
Aa, kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Peşimden gel, peşimden gel. Mehmet bırakmayacağız. Mehmet. <laughs> Mehmet gel.
Lan lan. Sal beni.
Güzel güzel. <laughs> Yazsana. Nereye kaçıyorsun? Nasıl? <laughs> Adamın base'ine girdik lan. <laughs> Adamın base'ine girdik valla. Ama helal olsun. Harbiden lane'e adımını atmayıp oyuna tutunuyor ya hala. A F K kalmak yerine devam ediyor. Elinden geleni yapıyor. Hah gördüm. Mehmet gördüm, geliyorum. <laughs> Geliyorum geliyorum.
Tamam ben de kendimi göstermeyeceğim.
Ward'u kesti, lane'e giriyor. Koş Mehmet. Koş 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 koş.
Koşuyorum abi ama çok hızlı. <laughs> Dağıtacak gittin abi.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Kule...
Vur Mehmet. Ah be.
Abi adam bu sefer bizi kesti.
Adam ikimizi birden kesti.
Ben aslında şey düşündüm. Kuleye vurayım da kule üç can kalmış.
<laughs> Ulan harbiden lan kuleye vursak olurmuş.
Ya da ben direkt toptan openlayabilirim istiyorsan abi.
Nereye gidiyorsun lan? Nasus. Nasus. Gel buraya kardeşim.
<laughs> Rise report.
Nasus. Ulan Q'm olsaydı gelirdim oraya. Yok ya, o ayağımızı kitler oradan bizim. Arkasına bakmaz gider ondan sonra. Arkadaşlar Nasus güzel direniyor bu arada. Kışkırtmamaya çalışıyor. Had safhada kışkırtacağız onu. yedi kere ölmüş şu anda. Birazcık da biz de kill verdik böyle bir. Güzel destek yapıyor. Üçlü kuvveti falan böyle neredeyse bitmek üzere ha. Sen ne durumdasın? Koşuyorum uçuyorum sana şuradan. Tam oradan oradan geldim geldim. Helal lan. <laughs> Helal vallahi helal. Çok iyisin. <laughs> Aha Mehmet.
Aa nasıl geldi? O bana yetişemez ki. Yetişti vallahi.
Mehmet. Mehmet öyle demeyeydin.
<laughs> Bu sefer yetişti. Tamam kesin abi sen ya.
<laughs> Lan Nasus. Lan Nasus.
Çılgın ya.
Vallahi nereden çıkacağı belli değil. O da bölüm sonu canavarı gibi ha.
Vallahi ben toptan oyunu bitirdim.
Hemen dönelim. Niye konuşmuyor ya bu kardeşimiz? Konuşsa daha eğlenceli olmaz mı video?
Konuşsa da daha eğlenceli olur ama <laughs> adam bilmiyorum nasıl bir sabır varsa artık. Yani benim mentalim kaldırmazdı.
Değil mi?
Aha Master'a bak sen.
<laughs> Ne yapıyor Master burada, çocukları yedi doğradı. Geliyorum Nasus'a bu arada.
Ben oldum bu arada ya, hasarım falan var.
Oldun değil mi? Ben de geliyorum. Blue'su falan çıkıyor. O oralarda olacak ya. Gel gel Mehmet, bunu bitirelim ya. Bak ward attı şuraya.
Ha bak oraya totem attım.
Aynen. Şurada Mehmet.
Adam adım atmıyor lane'e ya.
Dive atalım Mehmet buna. It var mı?
Atabiliriz abi.
Bu ne yapıyor? Bana girişiyor. Tamam, arkadan yeni farm geliyor değil mi? Bunu hemen keselim buradaki farmı.
Bana direkt Ignite'la girdi. Arkada Master geliyor abi. Tamam Master'ı ben kesebilir miyim? Allah Master beni kesti.
<laughs> Bu ne yapıyor? Bu bedavadan kill oldu bu.
Olsun olsun, sıkıntı değil.
<laughs> Lissandra bedava kill oldu, kucağıma atladı benim, biliyor musun? Nerede Nasus?
Ha Nasus burada. Nasus yapma.
Sana mı vuruyor?
Bana vuruyor ama öyle bir sinirli ki şu anda.
Eyvah eyvah eyvah.
Sivri kestim ama aha geri kill.
Hop.
Abi onlar birden çoğaldı. Aha bir daha öldü.
Onlar var ya, istedikleri kadar çoğalsınlar kardeşim.
Bir daha öldü. Ölmüyorsun abi. Aha derken.
Öleceğiz ya Master vururken ama Nasus'u keseceğim. <laughs> Nasus'u kesmeden ölmem.
Aha o da öldü.
Hop.
Tut. Helal.
Helal. Hadi içinden iki yüz elli gold çıktı free.
Onu da kes.
Hadi bak Kinder sürpriz, vur oğlum onu, vur. Nasus'u on kere öldürmüşüz bu arada. Bence daha devamı gelir bu işin.
Gelir gelir. At.
Bastım ultiye. Yakıştı Mehmet.
Koydum abi. Onu da kestim.
Evet, bunları da bunları da koparalım kardeşim. Bunları da koparalım.
Aha.
Ha, içinden iki yüz elli gold çıkmış. Koparın onu da kardeşim. Gel buraya.
Tamam onu da keselim abi.
Gel buraya. Oğlum bu niye böyle uçuyor lan?
Ha sıçrası varmış zaten.
Tamam. Tamam.
Dive atabiliriz aslında.
Yo yo, dive'a gerek yok da. Nasus'u şurada bekleyelim mi Mehmet?
De orada totem var.
Tamam aynen, orada ward var herhalde ya.
Ha bak şuraya ben totem attım direkt. Buraya gelebilir aslında.
Tamam, gelirse Nasus'u gördüğümüz anda Nasus'u koparacağız. İki tane Drake'imiz var. Üçüncü Drake'i de alırız şimdi. Ben buzluğan çıktım Nasus kaçamasın diye. Her vurduğum skill de slow yiyecek. Biz de ya onu var ya bitireceğiz.
Ben de öyle bir şey alırım.
Drake'imiz geldi. Ha, Master'ı yakalayayım ben şurada. Gel gel Mehmet gel.
Arkasında Lissandra ile şey var. Direkt
Tamam, hiç önemli değil. Drake'imizi alalım biz buradan hemen.
bak bak nasıl nasıl geliyor, nasıl geliyor. Bak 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 bak.
Tuttum ben Nasus'u Mehmet. Mehmet yüklen. <laughs> Yüklen ona.
Tamamdır. Bu nereye gidiyor?
Nerede? Gel. Ben bunlarla birlikte gideceğim. E skillini bekleyeceğim.
Aha.
Vallahi bekleyemedim, adam direkt yattı. Oğlum penta atıyordum lan Warwick'e.
Neş alalım mı?
Neş mi? Ya Neş alırsak soru verirler ya. <laughs> Neş alırsak soru verirler.
Tamam almayalım.
Na Nasus nerede?
Nasus öyle şu an.
Ölü. <laughs> Ben öyle demedim doğru. Lan Nasus. Senin adın Ferhat mı? Oo bir dakika. Sivir kardeşimiz de mi istiyor? Kışkırtmanın bir rotasyonunu mu değiştirsek inceden ona doğru? Ben burada dönüyorum.
Adam ilk...
Mehmet dönüyorum ben. <laughs> Dönelim, üzerimizde iyi para var, harcayalım.
Tamam geliyorum.
Ultini bekliyorum senin. E'ye bastım.
Tamam. Geldim abi.
Selamun aleyküm Nasus. Kandırdık oğlum seni. Seni kandırdık <laughs> oğlum. Seni kandırdık. <laughs> Bak bak. <laughs>
Bu adam on üç kez ölmüş.
Sapık warwick.
Ya.
Nasus. Chatten. Şu anda bak benim bu hal hareketlerim, bütün davranışlarım arkadaşlar tamamen sizden gelen yorumlar üzerine. Ben kışkırttıkça sizin oradaki gazınızı hissediyorum. Abi chatten de yaz. Abi adamı çıldırt falan diyorsunuz ya.
Ha Master.
Vermeyeceğiz lan sana onu. Vermeyeceğiz sana o çocuğu, vermeyeceğiz. Nasus'a gidiyorum ben. Saldım, Sivir mi bir umurumda değil.
Tamam abi.
Nereye kaçıyorsun Nasus? Nereye kaçıyorsun?
Lan Sivir sen ne yapıyorsun? Sivir'e bak sen. Ha kaçtı o.
Ulan adam havada ölecekti. Nerede Sivir? Yamuldu değil mi?
Ha yamuldu.
Tamam, bunlara da bir dive'ımız var bence ya.
<laughs> Bir baktım.
Shutdown'ları bunlara verelim.
Var var. Ha?
Çok güzel be. Ya sen kimden kaçıyorsun oğlum?
Ya ama çok hızlı ya.
Ölmeyeceğim ki Master kardeşim. <laughs> Ölmeyeceğim ki. Ölmeyeceğiz ki. Dur dur bitirme. Mehmet bitirme, oyunu bitirme.
Tamamdır.
Bak ben all chat'e na yazıyorum, sen sus yazıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Na. <laughs> Yaz yaz yaz. Ner yazıyorum, desin yazıyorsun. <laughs> Şöyle yazalım şimdi. Report Nasus Master topu kampladı. Nasus iki v bir lane kaybetti. Random atayım mı ultiyi?
At abi direkt. Ama kaçmıştır ki o ya.
Ama çok uzak ya. Çok uzak aynen.
Ha Nasus geldi. Ama keser ya.
Beni mi kesemez canım. Ben kaçarım ondan. Hop. Nasus. Nasus gel bakayım gel. Gelsene lan. Ben görsel şölen olarak kışkırtıyorum zaten Nasus'u. Gel gel şu alevi alalım biz bir. Nasus'un takımındakiler de Nasus'u gerçekten report diyorlar. Hani adamın üzerinde kurduğumuz baskıyı siz gördünüz. Herifin zaten yapabilecek hiçbir şey yok. Bir de takım arkadaşları Nasus report diyorlar. Çok ilginç yani.
Yani Nasus'luk bir durum yok aslında. Direkt
Yok tabii ki de canım. Hiçbir şey yapamaz ki adam. Düşünsene öyle bir kamp yiyorsun ve sürekli C C uyguluyorlar.
ben alt F dört koyardım çıkardım ya direkt.
<laughs> Aynen, ben hayatta oynamam öyle bir oyunu. Helal olsun valla. Şu bir kere daha açılsın.
Nereye gidiyor?
Şunu bir beş altı kere keseriz bence ya Mehmet. Bu gazlanacak şimdi.
Bak abi direkt oraya T P.
Aa geldi Nasus. Yuumi inmiyor.
Bak.
Nasus'un üzerinden inmiyor. Adamlar senin T P'ni görünce nasıl kaçıyorlar ya.
Aa hiç uğramadı bile.
Ben gidiyorum ya bu Nasus'a. Mehmet.
Gidebiliriz abi.
Hasarım çok fazla.
Nerede? Beyze mi saklandı? <laughs> Nereye gitti lan bu çocuk?
Yok artık.
Tamam dönelim. Dönelim. Bırak bunları öldürsünler.
Tamam.
Tamam. Tamam işte abi istediğimiz olay buydu. Direkt ben onu yakalayacağım şimdi.
Şurada bekleyelim.
Mehmet giriyorum.
Tamamdır abi.
Tuttum Mehmet.
Ben de tuttum abi.
Mehmet daima fark etmez oğlum. <laughs> Çıktım ben çıktım ben <laughs> çıktım. Abi sırtında Yuumi olan Nasus'a rakip dörtledi.
Aha.
<laughs> Ya dörtleyememiş. Fark etmez, bizim olayımız Nasus'u kesmek. Hangi koşulda ve nasıl olduğu hiç fark etmez.
Ben zaten şu an
Nasus'u keseceğiz abi. Oğlum bu ne yapıyor? Bak bak Redish almaya çalışıyor şerefsize bak. Nerede o? Tamam güzel hareket. Selamun aleyküm. Vur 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 vur.
ulti
Bir şey diyeceğim bak. Bunlar çok alıştılar Mehmet. Bunlara hiç saldırmıyoruz ya. Vur abi. Vur abi vur vur. Bunlar çok alıştı.
kedi.
Bir tek Nasus'a vuruyoruz ya biz. Bunlar iyi alıştılar. Gel abi bir de Nasus'a vuralım. <laughs> Buster top gibi vurdular sana.
Bak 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 bak.
<laughs> Nasus gel bir ve bir. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Yok adam kule altından çıkmıyor nasıl olsa.
Dive atalım mı Mehmet?
Aha.
Tamam. Tamam dur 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 çıkalım. Gel gel base'e girelim.
Direkt bunlar.
Base'e girelim.
Tamam. Aslında dur, Master geldi ya. Bunlar bitiremez.
Master geldi. Çıkalım biz aynen aynen. Bitiremez onlar. Çok iyi olur bitiremezlerse.
Ne oldu?
Çok iyi be. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Vallahi tam istediğim gibi oyun dönüyor.
Bunlar çıldırmışlar ya.
Şimdi bak Mehmet kadime alırsak bir tur daha easy keseriz. on altı kere kestik. Bu arada bu bir kışkırtma rekoru olabilir arkadaşlar. Kışkırtmada daha önce hiç bu kadar çok kestiğimizi hatırlamıyorum ben. Gerçekten bu bir kışkırtma rekoru olabilir. Kışkırtmada hiç on altı kere birini kestiğimizi hatırlamıyorum. Ki şu an on yedi olacak, oyun uzadı çünkü. Bir tur Nasus'u keselim.
Aha keselim mi? Gel abi direkt. Tamam. Tamam.
Dur dur onu kesme onu kesme onu kesme.
<laughs> Direkt
Eyvah be. Eyvah be, dön dön. Dön. Biz dönelim kadime. Kadim var. Gelin kadim var gel. <laughs> Gel. Kaç etti?
nasıl geliyorlar?
on yedi güzel. Ya bir de bak.
Ama harbiden diyorum ya. Helal olsun. Adam hiçbir şey yazmıyor.
Bir de düşünsene bak tank kasmışsın Nasus'ta.
Yes.
Karşında böyle iki kişi seni kovalıyor. Psikolojik olarak hani direkt kaçıyorsun. Çünkü inandırmışlar yani seni, kesecekler her türlü. Her türlü kesecekler yani seni. Sen buna inanmışsın. Gel biz Nasus'un ağzına ulti atabilir misin Mehmet? Biraz daha.
Atarım abi.
At. At Nasus'u çıkaralım. Nasus'u biz bir çıkaralım.
Ha önü. Aha.
<laughs> Mahvolmuş çektim ölmeyeceğini anlayınca. Gel gel biz çıkalım abi. Ya da dur ver pozunu, bitti oyun.
Bitti oyun ya.
<laughs> Ver pozunu. <laughs> Arkadaşlar siz istediğiniz için yaptım. Lütfen yorumlarda yorum atmadan önce bunu bilin. Ben sizin attığınız yorumlara yani istinaden böyle bir şey çektim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha çok like gelirse kışkırtmada ve e, istediğiniz hero'ları oynayabilirim, haberiniz olsun. Sizin e, attığınız like'lara göre şekillenecek kışkırtmalar. Yorumlarda belirtin bana. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Mehmet'in kanalını da aşağıya bırakırım. Hoşçakalın.